Merhaba değerli izleyicilerim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün sizlere reytingleri yüksek olan muhteşem ikilimiz Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nden aşk dolu paylaşımlar sunacağım. Oyunculuk kariyerasında hep yükseklerde duran oyuncularımızdan yeni görüntüleri buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Her yeni gün birbirinden farklı güzel videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.